Herkese merhabalar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Bilim Kurulu toplantısı sonrasında 26 Mayıs tarihinde yapılan Bilim Kurulu toplantısından sonra açıklamalarda bulundu. Bu Bilim Kurulu toplantısı çok önemliydi çünkü 31 Mayıs Pazartesi günü kabinenin toplanması bekleniyor. Kabinede 1 Haziran'dan sonraki yol haritasının açıklanması bekleniyor normalleşme ile ilgili. Bu durumda da bugün yapılan Bilim Kurulu toplantısında da pazartesi günü için yeni tekliflerin, yeni önerilerin açıklanması ya da bu kararların alınması bekleniyordu. Toplantı sonrasında Fahrettin Koca açıklamalarda bulundu. Yeni alınan kararları, tavsiyeleri açıklamadı. Ancak satır aralarında biz sizin için bunları analiz ettik. 1 Haziran'dan sonra okulların durumu ne olacak? Bunları sizin için analiz ediyoruz şimdi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca şunu söyledi. Vaka sayılarındaki düşüş çok önemli. Bu düşüşü korumamız lazım. Yani bunları tekrardan bir artışa geçirmememiz gerekiyor dedi. Bir de çok önemli burası. 1 Haziran'dan sonra aşılama çalışmalarına hız veriyoruz dedi. 50 yaş üstünü aşılama kotasını alacağız dedi. Yani 50 yaş üstünü aşılamaya geçiyoruz dedi. Ve Haziran'dan sonra salgının yıkıcı etkisinden kurtulmuş olacağız dedi. Bu yaz Türkiye'de salgının bittiği bir dönem olabilir dedi. Haziran, Temmuz, Ağustos ayları için bunu söyledi. Çünkü birçok ülkeden birçok farklı türde aşının Türkiye'ye geleceğini söyledi. Peki bu durumda 1 Haziran'dan sonra okullar açılır mı? Şimdi şunu bir göz önüne almamız lazım. Fahrettin Koca yaz aylarında salgının Türkiye'de biteceğini, aşılamayla birlikte biteceğini söylüyor. Dolayısıyla vaka sayılarını da tekrardan artışa geçirmememiz lazım diyor. Sona bu kadar yaklaşmışken, yani Sağlık Bakanı'nın deyimiyle salgında sona bu kadar yaklaşmışken tekrardan bir risk alınması düşünülmeyebilir. Bu durumda okulların açılmasıyla ilgili durum belki de önümüzdeki Eylül ayına, yani yaz aylarından sonraya ertelenebilir. Tabii bunu tüm sınıflar için söylemiyoruz. Bazı sınıflarda Milli Eğitim Bakanımızın da bu konuda açıklamaları var. Kritik sınıflarda, öğrenme kaybının çok olduğu sınıflarda, mesela ilkokullarda ya da sınav senesi 12. sınıflarda ya da buna benzer 4. sınıf, 3. sınıf, 2, 1. sınıf gibi sınıflarda da yüz yüze eğitim 1 Haziran'dan sonra başlaması ile ilgili bir düşünce var. Ama sınıfların büyük bir çoğunluğunda, kademelerin büyük bir çoğunluğunda sanki Eylül'e kalacakmış gibi de bir izlenim yaratıyor bu açıklamalar. Bu konuda gelişme olduğunda sizleri bilgilendireceğiz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.